Kaptan F C takımı galip gelmeyi başardı. Karşımızda Ata, Ateş ve de Deniz var. Deniz, seninle başlayalım. Talihsiz bir gol oldu. Kendi kalene attın ama yine de galip gelmeyi başardınız. Neler söyleyeceksin?
Talihsiz bir gol oldu ama sonrasında düzeltmeyi bildik. Keyifli maçtı. Arkadaşlar rövanş istedi. Bunu da yendik, artık inşallah bir daha istemezler. Kullanmışlar.
Evet Ateş, rövanşı da almış oldunuz. İyi bir maç oldu sizin için de. İki de golün vardı. Neler söyleyeceksin?
Evet, güzel bir maçtı. Öncelikle seri yakaladık. Kötü yenilgiler almıştık. Bunu biraz toparladığımızı düşünüyorum. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çok güzel bir oyun ortaya koydular.
Teşekkürler Ateş. Ata, sendeyiz.
Takım olarak toparlandık. Kaptan F C geri döndü. Galibiyetlere başladık. Ta- takım olarak çok koştuk. Tabii biraz öne geçince rehavete kapıldık ama geri dönme, geri döndük. Süleyman'a da teşekkür ediyoruz. Konuk oyuncumuz.
Evet Süleyman, sen de almış oldun hazır gelmişken birkaç bir şey söylemek ister misin?
<laughs> Nereden başlayayım isterseniz?
Nasıl performans vardı sence? Ee, memnun kaldın mı kendinden öncelikle?
Ya bana göre takım çok iyi. Defans, orta saha falan her şey çok iyi. Üstelik arkadaşım da çok iyi oynadı. Tebrik ediyorum onu da. Ondan sonra yani bir golüm attım, oyunda kaydedersin. Yani ben diyeceğim bu kadar yani bir şey. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Süleyman. Var mı arkadaşlar başka söylemek istediğiniz bir şey? Kim geldi bakıyorum. Onur. Onur geldi. Onur, sen de orta sahada güzel bir oyun oynadın.
Gene rövanşı da yendik. Gene çok kolay yeneceğimiz maçı. <laughs> Gene zor bitirdik. İyi bir galibiyet oldu. Teşekkür ederim Süleyman'a da. Bütün arkadaşlarıma tebrik ediyorum.
Teşekkürler Onur. Evet, Efe geliyor. Efe, Efe'yi alalım. Sen neler söyleyeceksin Efe?
Güzel maçtı. Rövanşı da aldık. Ee, bir daha maç isteyebilirler. Yenilen pehlivan güreşe doymuyor gördüğünüz gibi. Ee, bir daha yeneriz gelirlerse. <laughs> Ee,
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor dedi Efe.
Aynen.
İddialı bir açıklama.
Bitti.
Oo! Kaptan F C! Bravo.
Teşekkürler beyler, sağ olun.